Merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi Yayınları video anlatımına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sosyal Bilgiler dersinin Birlikte Yaşamak ünitesinde yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerinin toplumsal birliğe etkisi konusuna bakacağız. Şimdi bu konuya bakmadan önce bu konudaki kavramları bir öğrenelim. Kavramlara baktığımda yardımlaşma, dayanışma, vakıf ve sivil toplum kuruluşları gibi kavramlar var. Nedir bu kavramların anlamı peki? Yardımlaşma, bireyin gönüllü olarak gücünü ve olanaklarını ihtiyacı olanlar için kullanmasıdır. Yani ihtiyacı olanlara yardım etmek aslında yardımlaşma. Dayanışma ise toplumu oluşturan bireylerin duygu, düşünce ve ortak çıkar birliğiyle birbirlerine bağlanmaları ve her konuda birbirlerine destek olmaları. Dayanışma toplumla birlikte yapılır arkadaşlar. Yardımlaşma ise daha kişisel bir şeydir. Yani siz tek başınıza birine yardım ediyorsanız yardımlaşma olur. Ama dayanışmada bir toplum grubu vardır. Vakıf, topluma yarar sağlamak amacıyla kişilerin mal veya paralarını belirli bir amaca tahsis ettiği kuruluş. Sivil toplum kuruluşları ya da S T K'lar ise toplumsal sorunlara çözüm bulmak amacıyla bireylerin gönüllü olarak bir araya geldiği, kar amacı gütmeyen örgütler. Yani burada sizin herhangi bir kar amacınız yok. Belli bir durum karşısında e, gönüllü olarak çalışıyorsunuz. Yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerinin toplumsal birliğe etkisine baktığımızda arkadaşlar, kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum kuruluşları ve vakıflar toplumsal yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerine yönelik çalışmalar yürütürler. Yardımlaşma ve dayanışma faaliyetleriyle birlikte toplumda yoksulluk azalır, toplumsal sorunlar bir çözüme ulaşabilir, birlik ve beraberliği yardımlaşma ve dayanışma faaliyetleri güçlendirir ve yaşam koşullarını iyileştirir. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı destekleyen kuruluşlardan bazıları ise şunlar: Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı, Türk Kızılayı, Darülaceze Başkanlığı, Darüşşafaka Cemiyeti ve Türk Eğitim Vakfı olarak örneklendirebiliriz arkadaşlar. Kültürümüzdeki yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerinden bazı örnekler ise şunlar: Sadaka taşları ve Kızılay giysi kutuları. Sadaka taşları Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde genellikle camilerin yakınına sadaka taşları konur. Hayırseverler bu taşların üzerine para bırakırlar ve ihtiyaç sahipleri de bu paralardan ihtiyacı kadar olanı alırlarmış. Sadaka taşları bizim kültürümüzde böyle geliyor geçmişten. Kızılay giysi kutuları ise günümüzde de gördüğümüz bir yardımlaşma faaliyeti. Türk Kızılay'ının başlattığı ikinci el giysi projesi kapsamında tekstil ürünleri toplanıyor. Bu ürünlerin geri dönüşümden elde edilen gelir barınma, gıda, giyim ve eğitim desteği gibi faaliyetlere kaynak oluşturuyor. Kızılay giysi kutularını evinize yakın, okulunuza yakın birçok yerde görebilir ve siz de destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerinin toplumsal birliğe etkisine bir diğer örneğimiz ise Tekalifi Milli Emirleri. Tekalifi Milli Emirleri Kurtuluş Savaşı zamanında Mustafa Kemal Atatürk tarafından Tekalifi Milli Emirleri yayımlanıyor. Bu emirlere göre halk elindeki yiyecek, giysi, cephanenin bir kısmını orduya, Bedeli sonradan ödenmek üzere bağışlıyor. Savaş zamanı düşünün arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı zamanı. Bu dönemde ordumuzun ne yazık ki birçok ihtiyacı yok. Eksik, yani ayakkabısı yok, kıyafeti yok ya da yiyecek bir besini yok. Bunun üzerine Mustafa Kemal'in emriyle Tekâlif-i Milliye emirleri dediğimiz emirler yayınlanıyor. Ve bu emirlerle birlikte ordunun bu ihtiyacı halktan karşılanıyor. Ancak tabii ki halk elindeki yiyecek, giysi ve cephanenin bir kısmını orduya verince bu karşılığı sonradan ödenecektir size deniyor. Ama tabii ki halk ülkenin kurtuluşundan sonra bunu hiçbir şekilde istemiyor ve orduya tamamen bağışlamış oluyor. Bu emirler savaşın kazanılmasında büyük rol oynadı. Türk milleti Tekâlif-i Milliye emirlerine uyarak büyük bir fedakarlık örneği sergilemiş oldu. Yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerinin toplumsal birliğe etkisinde bir sosyal sorumluluk projesi örneğinden bahsedeceğim şimdi size. Bu bir ihtiyaç haritası. İhtiyaç haritasında Türkiye genelinde bireylerin ve kurumların ihtiyaçlarını karşılamak için yerel toplulukları harekete geçiren bir sosyal platform. İnsanların ihtiyaçlarını duyurmasına ve bağışçılarla buluşmasına olanak tanıyan bu proje dayanışmayı güçlendirmeyi hedefliyor. Eğitim, sağlık, çevre, spor gibi farklı alanlardaki ihtiyaçları toplar ve gönüllülerin ya da kurumların desteğiyle bu ihtiyaçların giderilmesini sağlar. Çevrim içi bir harita üzerinde işleyen bu proje, ihtiyaç sahipleriyle yardım etmek isteyenleri buluşturur ve sürdürülebilir bir yardımlaşma oluşturur. İhtiyaç haritasını görsel üzerinde görebiliriz arkadaşlar. Yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerinin toplumsal birliğe etkisi konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.